Bugün yine sizlere duyurmak için bir aradayız. 24 Kasım'da başöğretmenimiz Atatürk'ün sevdiği şarkılarla birlikte bir organizasyon düzenleniyor. Biz de şu anda Bodrum Belediyesi Kültür AŞ'deyiz. Zeynep Hanım'a vereyim mikrofonu. Kendisi bize neler olduğunu anlatsın.
Merhaba, hoş geldiniz.
Biz bugün neden burada toplandık?
Evet, şimdi harika bir haberimiz var. Bodrum Belediyesi, Bodrum Belediyesi Kültür AŞ, TEF, C Majör İşbirliği'nde harika bir organizasyon yapıyoruz. Baş öğretmenimiz Atatürk'ün anmak için onun sevdiği şarkılarla birlikte C Majör'ün sevilen iş dünyasının temsilcilerinin kurmuş olduğu İşten Sesler ekibi C Majör'le sahnede olacağız. 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde Aska Otel'de olacağız. Bu projenin de bilet gelirlerinin satışı Türk Eğitim Vakfı'nın burslu gençlerine aktarılacak. Heyecanla bekliyoruz. Projeye başladık. Arkadaşlarımızla birlikte hazırlıklarımız devam ediyor. Ben Banu Hanım'a aktarayım. Önce Türk Eğitim Vakfı ile ilgili bilgi verelim.
Evet. Merhabalar herkese. Biz de Türk Eğitim Vakfı ekibi olarak oldukça bu etkinlik için heyecanlıyız. Ben Türk Eğitim Vakfı Muğla Şube Yöneticisiyim. İsmim Banu, Caner ekip arkadaşım. Çok çok heyecanlı olduğumuz bir etkinlik olacak. Okutan Bodrum zaten Bodrum özelinde gerçekten çok güzel başarılara imza atan bir proje oldu. Bodrum Belediyesi'nin, Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin, Bodrum Kültür AŞ'nin ve aslında Cmajör'ün hep birlikte olduğu bir etkinlik. Dolayısıyla bütün paydaşlarımıza, bize bu anlamda, gençlerimize bu anlamda destek veren bütün herkese oldukça fazlasıyla teşekkür ediyoruz. Hepinizi 24 Kasım'da Aska Otel'de Türk Eğitim Vakfı Gençler Okusun diye <laughs> sizleri bekliyoruz.
Evet.
<laughs>
Peki Zeynep Hanım, biz biletlerimizi nereden alabiliriz?
Evet, biletlerimizi biletinial.com'dan ulaşabiliyoruz. Bodrum genelinde ve Türkiye genelinde paylaşmış olduğumuz bütün görsellerin altında da bir barkodumuz var. Bu QR koddan da çok rahat şekilde biletini ulaşabiliyorlar. Onun haricinde bizlere TV danışmaları da yeterli, bir telefonunuzla sizlere biletlerinizi ulaştırırız. Dosya sorumlumuz, proje sorumlumuz Ezgi Hanım da telefonlarımızın ucunda. Çok da heyecanlıyız. Bu arada Aska Otel'e de teşekkür etmeyi unutmayalım.
Çok çok kesinlikle.
Harika bir gece, harika bir organizasyon için kapılarını bizlere açtılar.
Kapılarını bize aç.
Eğitim için, gençler okusun diye biliyorsunuz sanat, kültür etkinliklerimiz Bodrum Belediyesi bünyesinde hız kesmeden devam ediyor ama bunların en başında eğitim geliyor. Çünkü eğitimle o kültüre, gelecek nesillere bir şeyler aktarabileceğiz. Bu da bu tür etkinliklerle çok daha renkleniyor. Hepinizi bekliyoruz. Bütün Bodrum'a sevgiler. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler, sevgiler.